Mevkidaşım Ann Linde'nin yaptığı e, konuşmada e, kullandığı bazı ifadeler var. Onlara da cevap vermek durumundayım. Örneğin, e, we urge Turkey to withdraw from Syria. Yani Türkiye'yi Suriye'den çekilmesi için uyarıyoruz. Bir kere diplomaside böyle urge kelimesini kullanmak e, tepeden bakmacı bir yaklaşımdır. Doğru bir yaklaşım değil. O kelime yanlış. Call on diyebilirsiniz. Tamam. Ama ben şimdi şunu sormak istiyorum. Siz kimden aldığınız yetkiyle Türkiye'nin Suriye'den çekilmesini istiyorsunuz ya da Türkiye'yi uyarıyorsunuz? Suriye'deki rejim İsveç'e veya Avrupa Birliği'ne böyle bir yetki mi verdi? Biz her e, toplantıda, Soçi toplantılarında, Astana formatı toplantılarında, Cenevre'de ortaya çıkan tüm metinlerde, İdlib'le ilgili metinlerde <clears throat> bir şeyi vurguluyoruz ilk paragraf olarak. Suriye'nin sınır bütünlüğü, toprak bütünlüğü. Biz Suriye'yi bölmek istemiyoruz. Ama siz Suriye'yi bölmek isteyen P K K'lılara destek olmak için Türkiye'ye çekil diyorsunuz. Uluslararası hukukta bu var mı? Peki İdlib'den de çekil diyor musunuz Türkiye'ye? Veya DAEŞ'ten temizlediğimiz bölgelerden çekil diyor musunuz? Hayır. Neden? Çünkü İdlib'den çekilsek üç milyon daha mülteci Türkiye'ye gelecek, oradan da Avrupa ülkelerine gidecek. Nereden çekilmemiz lazım? P K K'dan temizlediğimiz alanlardan Türkiye'ye çekilmesi lazım. Yani şimdi kimin adına bir kere uyarıyorsunuz? O bir. İkincisi, neden o bölgelerden çekil Türkiye diyorsunuz? Yani bu konularda adaletli yaklaşırsak ve Kürt kardeşlerimizle teröristleri ayırt edersek, o zaman e, o ayrıştığımız konularda görüşlerimiz daha da yakınlaşabilir, işbirliğini yapabiliriz. İnsani konularda duyarlılığınızı takdir ediyoruz ve de e, Türkiye üzerinden e, ayır, ayrım gözetmeksizin Suriyelilere insani yardım yapmada da öncü ülkelerden bir tanesisiniz. E, ama teröristlerle diğer Suriyelileri ve özellikle Kürt kardeşlerimizi ayırt edelim. İkincisi, e, siz diyorsunuz ki e, Kıbrıs'ın egemen hakkı. Peki Kıbrıs Türklerinin haklarından niye bahsetmiyorsunuz? İsveç olarak, İskandinav ülkeleri olarak hep uluslararası hukuktan, insan haklarından bahsediyorsunuz, haktan, hukuktan bahsediyorsunuz ki biz göreceli olarak İskandinav ülkelerini İsveç dahil örnek gösteriyoruz. Peki Kıbrıs Türklerin hakları ne olacak?
Hidrokarbon kaynakları üzerinde onların hakkı yok mu? Neden e, hakça paylaşıma vurgu yapmıyorsunuz? Bunu yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz. Neden? Siz de vurguladınız. Avrupa Birliği içinde dayanışma anlayışından dolayı. Şimdi dayanışma doğru olan bir yerde güzel, faydalı. Ama haksız olan yerde dayanışma insanın kör eder. Avrupa Birliği'ni de kör eder ve de adaletten uzaklaştırır. Yani haksız yerde dayanışma içinde olmayalım. Yani ne olursa olsun Rum kesimi ve Yunanistan'ın her yaptığı veya her talebi haklıdır anlayışı doğru değil. Ayrıca e, Yunanistan insan hakları konusunda, göçmenler konusunda e, hassassınız, bize de teşekkür ettiniz. Peki Yunanistan sınırda ve Ege Denizi'nde bu kadar Suriyeli göçmeni ya da göçmenleri ayrım yapmaksızın öldürürken, botlarını batırırken, geri iterken niye bir kere olsun Yunanistan'ı eleştirmiyorsunuz? Madem bu kadar hassassınız insan hakları konusunda. Onlar insan değil mi? Neden? Çünkü Yunanistan Avrupa'ya göçmen gelmesini engelliyor. Neden? Yunanistan çünkü A B üyesi, dayanışma ruhu var, o yüzden eleştiremeyiz. İşte bizim de itirazımız, en samimi olarak söylüyorum, bu çifte standart. Lütfen bunlardan kurtulun. Yani e, demokraside, insan haklarında, özgürlüklerde, uluslararası hukukta üye veya üye olmayan diye bir ayrım yok. Herkes için geçerli. O yüzden biz e, gerçekten e, bu konularda yani görüş ayrılığı içindeyiz. Doğru, haklısınız. Ama siz e, düşüncelerinizi söylüyorsunuz. Biz de açıkça düşüncelerimizi söylemekle mükellefiz. seksen üç milyon vatandaşımız adına söylemekle mükellefiz bunları. Biz içeride de dosyalarda verdim. Yine bilgiler vereceğiz. S D G, S B, P Y D, Y P G, P K K hiçbir ayrım yok. Siz öyle görmek istiyorsunuz. İşte gördünüz, ofisini açtırdınız. Ofisin başına gelen adam hakkında kara para aklamayla ilgili soruşturma başlattı. Bunlar terörist. Yani bunların hiçbir farkı yok. Fotoğraflarla da size e, verdim. Ayrıca oradaki azınlıklardan bahsediyorsunuz. Size tavsiyem, içeride de tavsiye ettim. Lütfen e, Aramileri dinleyin, Asurileri dinleyin, Hristiyan azınlıkları dinleyin, P K K, Y P G, sizin dediğiniz S D K onlara neler yapmış onlardan dinleyin. Suriyeli diğer Kürtleri dinleyin. Türkiye'deki geri dönemeyen Suriyeli Kürtleri dinleyin. Onlara ulaşamazsanız aynı şekilde e, Avrupa'daki Suriyeli Kürtleri dinleyin. Suriye Ulusal Kürt Koalisyonu'nu dinleyin. P K K dışında birçok Kürt kuruluşlar, dernekler var. Kapatılan siyasi partiler var, öldürülenler var, hapse atılan Kürtler var. Şimdi P K K'lılar Kürt oluyor da onlar ne oluyor?
Lütfen insaniysek bunları da görmez, görmemezlikten gelmeyelim. Ve sizlere onlarla sizleri buluşturabiliriz. Sizlere daha da kaynak göstereceğiz. Bunların arasında hiçbir fark yok ve çocukları nasıl zorla götürdüklerini, bunların hepsini anlattık. Yani bu kadar insani konularda hassassak siz de bir annesiniz. Sizden rica ediyorum, Diyarbakır'da bir yıldır çocuklarını bekleyen annelere bir gidin konuşun. Onlar da Kürt kadını. Onlar da eli öpülesi Kürt anneler. Siz de bir annesiniz. Neden hep Kürt deyince P K K'lıları, Y P G'lileri efendim bu listeye girmedi, S D G veya onları destekliyorsunuz? Diğer Kürtlerin ne günahı var? Onlar haksızlığa uğruyor. Onlara da destek verelim. Onları da dinleyelim. Görün, anlatsın size P K K nasıl bir terör örgütü. Yani bunları açıkça bir dost gibi ben de söylemek durumundayım. Gerçekten söylemek durumundayım. Yani Türkiye böyle uluslararası hukuk, insan hakları ders vermeye çalışıyorsunuz. Biraz da tepeden bakma, urge kelimesini kullanarak. Ama bizim de verecek cevaplarımız var. Biz de vermek durumundayız bunları.